Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda cehennemle alakalı ayetlerin genel bir değerlendirmesini yapacağız. Cennetten bahsetmek güzel, cennet bir mükafat yeri ama cehennem bir azap yeri. Ondan bahsetmek belki o kadar da hoş olmuyor ama Kur'an'da cennet de anlatılmış, cehennem de. Bizlerin beynel havf ve reca, korku, ümit arasında dengede olabilmesi için cenneti de cehennemi de hatırdan uzak tutmamak gerekiyor. Cennet Allah'ın rahmetinin bir tecelligahı, cehennem de Allah'ın adaletinin ve kahrının bir tecelligahı. Dünyada iyiler var, kötüler var. Elbette iyilerin mükafat göreceği bir cennet, kötülerin de ceza göreceği bir cehennem olmalı. Dünyada nasıl ki her devletin hapishanesi de vardır ve bu hapishane değişik kategorilere ayrılır. Açık hava hapishanesi de vardır, normal hapishane vardır, hücre hapsi vardır, hatta zindan vardır. Hatta pek telaffuz edilmese de işkence yapılan yerler de vardır. Temsilde hata olmasın, Allahu Teala'nın bu muhteşem saltanatının da elbette diğer alemdeki kahrının ve adaletinin bir tecelligahı olacaktır. Nasıl ki bir kimse devlete karşı gelip dese ki bana ceza veremezsiniz, beni hapse atamazsınız. O memlekette hapishane olmasa bile böyle diyen kimse için hapishane yapılır. Hapishaneyi hak etmiş olur. Temsilde hata olmasın, kafir Allah'ı kabul etmemekle Allah'a kafa tutmuş oluyor. Yani ben seni tanımıyorum, senin saltanatını, rububiyetini inkar ediyorum, ahiretini inkar ediyorum, beni cehennemine atamazsın diyor. Elbette böyle dik kafalılar için, isyankarlar için cehennemin olması son derece kaçınılmaz. Cennetle ilgili ayetlerde 8 cennet tabakasından söz edilir ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin gadabını geçmesinin de bir tezahürüdür bu. Cehennemle alakalı ayette ise leha seb'atu ebvab likulli babin minhum cüz'un maksum denilmiş. Yani cehennemin 7 kapısı var ve her kapıdan da oraya girecek olanlar var. İşte açık hava hapishanesinin de dünyada müşterisi olur tabiri caizse. Hücre hapsinin de, koğuş tarzında olanın da ve zindanın da kendine göre muhataplar olur. Cehennemde de işte ehli imandan da bir kısmı orada olacak. İmanı var ama ameli noksan. Bunlar da oraya girecekler. Ama öte yandan innel münafıkine fid derkil esfeli minen nar.
Münafıklar şüphesiz cehennemin en alt derekesindedir. Münafık kafirden daha da kötü durumda. Çünkü gerçekte kafir ama diliyle iman ettim diyor. Küfre ilave başka suçları var. Böyle olunca bunlar cehennemin en alt derekesinde yer alacaklar. İşte cehennemin de kapıları var ve her birinden ona münasip bir şekilde gönderilecekler, çıkacak. Kur'an-ı Kerim'de 77 ayet cehennemle alakalı. Cennetle alakalı ayetler belki sayıca daha fazla ve buralarda cehennemin tasviratı var. Cennette nasıl ki en güzel yiyecekler var, cehennemde de en kötü yiyecekler var. Cennet ehli tayyip, hoş, en güzel şeylerden yerken cehennem ehli de işte zakkum ağacından meyve yiyecek. Kan ve irin veya işte cehennem ehlinin o irinlerinden çıkan su gibi, kaynar su gibi bu gibi şeyler kendilerine verilecek. Cennet mekan itibariyle en güzel bir mekan, cehennem ise hayal edebileceğimiz en kötü hapishaneden daha dehşetli ve ateş gibi daha başka insana ızdırap verecek şeylerle dopdolu olan bir mekan. Cennetin kendine göre ehilleri var. İnnellezîne âmenû ve amilus salihat diye anlatılan ayette iman ve salih amel cennete bir bilet olarak nazara verilmiştir. Cehennem ise innellezîne keferû ve kezzebu bi âyâtinâ, inkar edenler ve ayetlerimizi yalanlayanlar için cehennem vardır denilmiştir. Cehennemle ilgili ayetlerde en temel tema ateştir. Yani cehennemde ateş var. Gerçi herkes ateşini buradan götürüyor. Yapılan kötü ameller cehennemin ateşini meydana getiriyor ve orayı tutuşturuyor tabiri caizse. Ama cehennem tümüyle ateşle dolu bir mekan değil. Dünyada mesela Arabistan çölleri gibi yerlerde artı 50, 60, 70 bu şekilde sıcaklık var. Gölgede bile insanlar adeta kavruluyor. Bu min feyhi cehennem şeklinde hadiste ifade edilmiştir. Cehennemden hafif bir esinti. Hafif bir esinti insanları perişan etmeye yetiyor. Kaldı ki diğer alemdeki o cehennem artık hayallerimizin, idraklerimizin çok fevkinde ızdırap verici, nar, ateş şeklinde ayette ifade edilmekte.
Ve buraya girenler iki sınıf şeklinde olacak. Bir, daimi orada kalacak olanlar. İki, zamanla oradan çıkacak olanlar. Daimi kalacak olanlar kafirler, münafıklar, Allah'ı tanımayanlar. Bunlar için ebedi bir cehennem. Ama oradan çıkacak olanlar dünyadaki hapishane misali. Mesela bazı mahkumlar müebbet hapse mahkumdur. Yaşadığı sürece hapiste kalacak. Artık ona hapisten bir çıkış yok. Ama bazıları da var ki bunlar bir miktar işte hapiste kalıyor. 3 ay, 5 ay, 3 yıl, 5 yıl ne kadarsa ama ardından hapisten çıkıyor. İşte kalbinde zerre miktar imanı olan netice itibariyle cehennem ateşinden çıkacak. Ayetlerden öyle anlaşılıyor. Ama kafirler ve münafıklar ise halidine fiha ebede, daimi kalmak üzere orada olacaklar. Hatıra şu gelebilir. Yani Allah kuluna azap etmekten zevk mi alıyor? Yani haşa bu bir zevk değil. Allah sistemi öyle kurmuş. İstemiş ki bu insanlar hür olsun, dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun ve imtihana tabi olsunlar. Bunun neticesinde de yaptıkları amellerin karşılığını orada görsünler. Eğer imtihanın neticesinde başaranlara bir diploma verilmezse, başarısız olanlara diyelim ki başarısızlığın bir bedeli olmazsa o imtihanın bir anlamı olmaz. Biz melek değiliz. Bizlerin mahiyetinde iyilik ve kötülük tohumları beraberce var. Böyle olunca bu insan hem cenneti kazanabilecek hem de cehenneme düşebilecek bir özelliktedir. Nasıl ki imtihan çalışmayı gerektirir. Dünya bir çalışma yeri, bir gayret gösterme yeri. Diğer alem ise yaptığımız amellerin karşılığını görme yeri. Değerli izleyenlerim, orada ebedi bir hayat var. Bu müebbet hapis gibi bir durum ve bu kafirler hakkında da bir nevi rahmettir. Nasıl ki idama mahkum olan birisi idam olmak istemez. Cezası müebbet hapse çevrilse sevinir. Oh be, ölümden kurtulduk der. İşte Allahu Teala kafirlere yine rahmetiyle tecelli ediyor ve onları ebedi bir hayatta bırakıyor. Ancak o hayat hoş bir hayat değil ve la yemutu fiha ve la yahya şeklinde anlatıldığı üzere orada ölmeyecek ama yaşadığı o hayata da güzel bir hayat denmeyecek.
İşte insan cennet, cehennemle alakalı bu gibi ayetleri düşündüğünde herhalde kendine bir çeki düzen vermeli ve korkuyla ümit arasında yaşamalı. Cenneti hayal etmek, onu cenneti kazandıracak amellere sevk etmeli ve cehennemi hayal etmek de aman ya Rabbi bizi oraya düşürme şeklinde onu günahlardan uzak kalmaya sevk etmeli. Kur'an'da bize şöyle dua öğretiliyor. Rabben asrif anna azâbe cehennem. Ya Rabbi cehennem azabından bizleri kurtar. Cehennem azabını bizlerden çevir. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.